Evet arkadaşlar, bugün e, Social Point T R'den yayınladığım ilk videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda e, ilk videomda so Social Point oyunlarından biri olan Social Wars'ı çekiyorum. E, niye bu kadar eşyam olduğunu soracak olursanız çoğu bu oyunu oynamaya, oynamayabilirsiniz çoğunuz. Bu oyunu Facebook üzerinden oynayabilirsiniz. E, benim bildiğim orası var. Bugün sizinle şuradaki müzayededen aldım. Orada görüyorsunuz tokmak falan var. Oradan aldığım şu Brutus Match'i inceleyeceğiz. Şu kırmızı alet. Görüyor musunuz bilmiyorum. Oradan onu inceleyeceğiz işte. Şuradan e, şuradan bakalım. E, beşinci seviye Brutus Match. kırk yedi artı on vuruyor. otuz beş e, bir şey, onu bilmiyorum. E, menzili üç, bir de beş tane mi ne bir şey atıyor herhalde, onu bilmiyorum. üç bin dört üç bin dört yüz yirmi can artı bin dokuz yüz artı bin beş yüz yirmi canım var. Bu Brutus Match'in. Şöyle göstereyim. Şu. Benim depoda da onlardan çok var. Görüyorsunuz şurada elli üç tane var. Benim müzayedede aldığım çok şey var. İsterseniz bir bakalım şu müzayede evine. Giremiyor galiba. Heh, altta aça basıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi buradakilerden bir dakika. Gördüğünüz gibi burada benim teklifler var. Brutus Match yine bir tane kazanmışım. Bir dakika sonra bir tane daha kazanacağım. Ee, isterseniz bir tane teklif vermeyi göstereyim arkadaşlar. Şimdi buradan üçüncü, üç, üçe geliyoruz. Yani burada genelde güzel şeyler çıkıyor çünkü. Mesela şuradan, evet, bir tanesini kazandım herhalde, bakayım. Yok, kazanmamışım. Bir tane eklemişler. Hani o çıktığı için bu geldi. Kırmızı baron geldi. Ben ona teklif verdim. Bunun son seviyesine verdim hatta. Ee, şuradan mesela arkadaşlar e, bu ne verelim? Gümüş Herkül'e bir tane teklif veriyorum mesela. Ee, teklif bedeli iki diyor. Bundan ne kadar verirseniz e, kazanma şansınız o kadar artar. Mesela atıyorum bir adam buna üç tane vermiş. E, mesela siz vermişsiniz buna iki tane, lidersiniz. Ama ona rağmen e, siz yeni mi alamayabiliyorsunuz bunu. Yani öyle bir şey var bunda. O yüzden yani çabuk olmanız lazım. Evet arkadaşlar, burada birkaç tane savaş yapacağız. Bir de depodaki eşyalarıma bakacağız. Şuradaki depodaki eşyalara.
Ee, şurası. Bir de arkadaşlar şuradakileri nasıl aldım diye bir soru olabilir Ar- aranızdan gelen. Mesela şurada sarı robot üreticisi var. Şu. Şunu da göstereyim. Şu arkadaşlar. Bakın Mega Robot Akademisi. Bu normalde şuradan e, nerede bulabilirim miyim? Heh. Şu arkadaşlar robot merkezinde açalım bakalım. E, şunu yapınca oluyor arkadaşlar. Ben e, bunların hepsini aldım. Hatta bakın metal ejderhayı da göstereyim. Şu arkadaşlar metal ejderhamız. Bu. E, ordumu gösterecek olursak. E, şöyle hayvan gibi bir ordum var. Bakın e, ordunun içindekilere bir bakalım isterseniz. E, ordunun içinde e, gizli birliklerden var. Gizli uçaklardan çok fazla var. Ben genelde tank, uçak e, taktiğini yapıyorum. E, şurada birkaç tane Nebula Gardiyanı var. Birkaç tane M B müttefiki. Birkaç tane e, şey roket, dördüncü seviye roket. Biraz da bu üçtü galiba, dört değildi. Bir bakalım mı? Aynen bakalım bir. Şu neymiş? Aynen dördüncü seviyeymiş. üç değilmiş. Ee, beşinci seviyeyi daha açmama var. Baya. İsterseniz ee, yakında bunların e, başka şeylerini gösterebilirim. Mesela bir tane de alev püskürtücüm varmış orada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir de şuradan bakayım. Yukarıda değerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, kaç yazıyor? Evet, buradan göstereyim size değerleri. Bunları nasıl yaptığımı söyleyeyim. Bunların hiçbirini üsttekilerini hile yapmadım. Bir tek e, şu yeşili biraz hile oldu. E, o kadar. Yani diğerlerini hile yapmadım. Bu level'a kadar da kendi emeğimle çıktım yani. Ama isterseniz bu X P ile hack'i falan var. Onları da yapabiliyorsunuz. Onun hack'inin de videosunu çekerim isterseniz. Ama ben bunları yapmıyorum. Sadece şunun hack'ini yaptım o kadar. Bu level falan kendim kastım. Ee, isterseniz bu orduyla bir savaşa gidebiliriz ama e, şu ejderhaları falan koruyorum öl, öl, ölmesinler diye, ama zaten ölseler bile şu hastaneden göstereyim arkadaşlar. Hastaneden bunları canlandırabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada canlandırmalar var. dördüncü, beşinci seviye asker var. Almayacağım onu arkadaşlar. Ha pardon, bir şey oldu. Ha, Face'e girdi. Pardon arkadaşlar. Yani şuradan kapatalım, büyütelim hemen. Bir dakika. Heh, tamam.
Pardon arkadaşlar. Hastaneye giriyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla enjektöre basmışım galiba. Bozukaları canlandırabiliyoruz. Askerleri canlandırabiliyoruz. Ama ben as canlandıramıyorum çünkü askerlerde yerim kalmadı yani o kadar. Şunu canlandıralım mesela. Bir tane canlandırabiliriz. Ee, beşinci seviye roketti çünkü. Yani gördüğünüz gibi alev püskürtücü, çift silahlı asker, F on yedi falan bunlar canlandırılmamış halde burada duruyor. Ee, yakında Social Empires videosu da gelecek büyük ihtimalle. Bunu da söyleyeyim buradan. Ambarda yerim kalmadı yani. Şuradaki ambarı geliştirelim bir. Ambar üçmüş bu. Bu kaç? Ambar. Ambar bir. Bunu hemen ambar ikiye geliştiriyoruz arkadaşlar. İnşa edelim. Ambar üç yapıyoruz. Ambar üç yapamıyoruz. Ambar üç yapmak için alan lazım. E, bu Brutus Match'i gördünüz arkadaşlar. Yeni elde ettim bunu. İsterseniz buradan diğer canlandırabileceğimiz eşyalar, yani bunlara bakalım. Bakın arkadaşlar. Ee, Viking hava gemisi şurada. Bu çekirdek robotu Viking. Yıkım büyücüsü, zehirli örümcek. Çelik toplayıcımız var. Ben bunu almak için kaç tane müzayede kazanmaya çalıştım, olmadı. Bu çok güçlü bir şey. Öğütücü yaratık var. İki tane patencimiz var. Siyah ejderhamız var. Sömürge tankımız var. Sürüngen silahımız var. T S R kasabımız var. Uçak savar aracımız var. Bunları satış yapmak için buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunlar e, pa- size para olarak geliyor. E, Nebula saldırı dörtlümüz var. Nebula, Nebula şövalyesi, bu çok yıldız olduğu için almıştım bunu. Ama da üretebiliyorum ondan. Nebula Rahibi, Nebula ejderha sürücüsü, Nemesis drone'u. Bunlar e, şu an gelmiyor. Şu Nebula Rahibi ile bunlar e, şu an oyunda yok. Normalde yani ben üreticileri falan çok eskiden vardı. Ben bunu iki senedir falan oynuyordum, sonra bıraktım. Şu muhteşem kılıç savaşçının da üreticisi yok şu an. Satılmıyor galiba benim bildiğim kadarıyla. Şimdi bunlara bakalım. Bunlar garajlar. Burada bir tane e, en güçlü tankımız var. Mega tank. Üç tane mavi çelik Bahamut var. Ama bunlar e, çok büyük olduğu için kullanmıyorum. O ejderhaların e, büyüklüğünde. Yani Gümüş Herkülümüz var. Havan Akademisi falan var. Bunlar eski şeyler.
Ee, ateş ka karateka var. Ee, altın katilimiz var bir tane. Brutus Match az önce gördüğümüz. Büyük lazer Vikingimiz var. Bytrade var. Bunu az önce kazandım sizden önce. Ee, bir de şu var. Elf. Ee, bakalım şuradan kazandığımız bir şey var mı? Müzayededen. Arkadaşlar ben müzayededen genelde eşyaları al- alıyorum. Ee, Gümüş Herkül'ü almışız arkadaşlar. Mavi çeliği kazanmışız. Brutus Match'in üç dakikası var. Ee, bunlar, buna teklif vermemişiz. Bir adam vermiş galiba teklif. Aynen vermiş baya. Evet. Tamam arkadaşlar, biz teklifimizi verdik Brutus Match, Brutus Match için. üçe bakalım bir güzel şeyler var mı? Ee, yıkım büyücüsü gelmiş. Baron gelmişti zaten. Buna teklifimizi verelim arkadaşlar. üç. Gümüş Herkül var. Viking çekirdek robotu var. Kızıl Baron'a verelim. Yeter herhalde bu kadar teklifler. Evet arkadaşlar, bir tane savaşa gireceğim isterseniz. Ee, aynen girelim bir tane savaşa. Şurada zaten burada temizledim ben. Az önce de şey yapmıştım. Ee, şu orklar vardı arkadaşlar. Şurada. Hatta duvarları var şurada. Düşman ork duvarı yazıyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi yerler var yani. Şurada satılık yeri çıkmış, yeni gördüm. Şuralarda bir şeyler kurabiliriz artık yani. Bu odadan zaten ilk çıkışım bir tane var. Şurası. Çıktım yani. İlk çıkışım orası. Evet arkadaşlar, şimdi uzay görevlerinden bir tane görevi yapacağız. Kaybedebilirim. Sorun olmaz kaybedersem. Ya da uzay görevlerinden yapmasak mı? Küçük liman görevlerinden bir tane yapalım arkadaşlar. İlk görevi yapsak. Bu son görevmiş. Son görevi yapalım arkadaşlar. Bunun son görevini. Ben bunları çok önceden yapmıştım. Yanlışlıkla galiba oraya tuttum, özür dilerim arkadaşlar. Ee, ordunun savaşa başlamaya hazır diyor arkadaşlar. Savaşa başlayın diyorum. Bu çok kolay olacağı için. Dediğim gibi çok kolay. Ee, çok kolay, tüm askerlerle saldıracağım için. iki dakikada bitecek. Komutan düşman düşmanlarımızın kaynak üslerinden birini yok etmeliyiz diyor General Mike. Burada da gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sinematik. Şunu yok etmemizi istiyor arkadaşlar. Bizden.
Evet arkadaşlar, üst taretlerle korunduğu için henüz başaramadık diyor. Kaç kez denesek de deneyelim diyor. Ee, sonrakine basıyorum. Ama bir süre önce keşif ajanımız bir açıklık keşfetti diyor. Sonrakine basıyoruz. Tüm enerji gücü bu nükleer tesisten geliyor. Yani buraları da e, katletmemizi istiyor yani. Yani onu yok edersek savunma yapıları devre dışı kalır diyor. Sonraki bunu yok edeceğiz işte. Şüphe uyandırmadan nükleer tesise sızdırmak için en iyi birimlerinizden alt tanesini bu çalınmış düşman kamyonuna gönderin, gönderin diyor. Nerede kamyon? Ardından tüm birliklerinizi alın ve üssü yerle bir edin diyor. Bol şanslar komutan. Pardon, yine oldu ya. Şunu büteceğim. Arkadaşlar tutmaktan da biraz yoruldu elim aslında. Nasıl yalan söyleyeyim bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim yani. Select all diyorum. Ve şuraya çekelim çünkü burada bir yerde büyük, heh, şurada kamyon var. Tamam, okey. Kamyona bir dakika arkadaşlar, kamyona Kızıl Merkür ejderhasını atıyorum. Select all. Kamyon ikiye. Bütün birlikler gidiyor. Girebilenler girsin yani. Kamyonu şuraya götürelim. Bir dakika, ben bunu anlamadım. Eskiden yapmışım da. Bir dakika. Şu Spartalı'yı şuraya çekelim. Spartalı'yı kullanacağız. Şu büyük olan arkada gidiyor. Onu kullanacağız. Bakalım girecek mi? Yoksa küçükleri mi kullanmamız gerek? Onu anlamadım. Ben bunu anlamadım hiçbir şeyini. Şu fil sürücüsü giriyor mu buraya? Hayır. Bazuka giriyor mu? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Anlayan varsa. Böyle gideceğiz herhalde. Kapasite altıda sıfır diyor. Bunu anlamadım arkadaşlar. Bilmiyorum.
Specialleri seçtik. Kamyonu niye olmuyor arkadaşlar? Kamyonu hiçbir şey anlamadım. Bunu yazan bilen varsa. Bunu eskiden yapmışım ama unuttum herhalde. Ve bula keskin nişancımız var. Bunu buraya takabiliyor muyuz? Yok abi, hiçbir şey anlamadım. Ciddi ciddi. Birimleri içeri sokun diyor. Girmiyor arkadaşlar. Ben bunu anlamadım. Ee, bir bu spesiyellerle saldıracağız. Spesiyellerle saldıracağız. Nebula sen şuraya geç. Nebula buraya gel. Gelmiyor arkadaşlar. Select Specials. Tamam. Rambo da var aralarında. Şu an saldırıyoruz. Şuradaki bütün hepsiyle saldırıyoruz. Rambo yokmuş aralarında. Rambo şurada. Yok edici falan var ama galiba yok. Sadece robotlar var arkadaşlar. Robotlarla burayı fethedeceğiz. Uçun abi. Şunların hepsini yok edin abi. Bakın, bakın arkadaşlar, şimdi bunların yok etmesini izleyeceğiz. Şimdi saldıracak. Evet. Arkadaşlar e, şimdi bu Kızıl Merkür ejderhasını özel güçlerinden birini kullanacağız arkadaşlar. E, bu roket değil de bombalar en güzellerinden biri bomba. Şimdi bombayı oraya attıktan sonra patlıyor. Direkt otomatik. O yüzden güzel. Evet arkadaşlar, şuna şu an bombayı at atıyor. İzle, izleyelim sinematik bir şekilde. Attı ve havada uçuyor şu an bombalar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, şu an biraz fazla galiba, evet arkadaşlar demiş olabilirim, özür dilerim bunun için. E, şu an efsane bir savaş oluyor arkadaşlar. Hiçbir robotumuzun iki, bir tıktan fazla canı gitmedi. Bir tane robotun gitti mi? Yok. Gitmemiş. Hiçbir robotumuzun bir tıktan fazla canı gitmedi. Görüyorsunuz. En öndekilerin bile gitmedi yani. O yüzden yüzde yüz bu savaşı alacağız. Eminim yani bundan. Hepsini dalın abi. Şu, şu samuray robotu seçeceğim arkadaşlar.
Zıplayın ve düşmana kılıçla vurun diyor. Heh, şu an dalıyor galiba. Aynen dalıyor şu an. Sinematik mi görmedim. Evet, şu an sinematik galiba. sekiz saniye boyunca dönerek dalacak. Evet arkadaşlar, şu an Select Specials. Bir dakika, şunu alalım. Select Specials. Basıyoruz. Burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. Evet, nükleer tesisi yok ediyoruz arkadaşlar. Bu savaşı yaptıktan sonra zaten bölümü bitireceğim. Biraz uzun oldu bölüm çünkü. Koşun gençler. Koşun. Koşun. Bundan sonra zaten Empires bölümünü çekeceğim ama atmayacağım. Çünkü atması biliyorsunuz uzun sürüyor. Şu an bir tanesinin e, samurayın bir, e, bir tıkı geçen canı var, o kadar. Onun dışında canı o kadar geçen yok. Yani şu an e, tarıtlar bile e, şu şu kadar tarıt bile şu ejderhayı öldüremiyorlar yani. Samuray robot falan dalıyor şu anda. Samuray robotun özel gücünü kullanacağız. Samuray mini robot onlara dalsın abi. Tamam. Mini samuray robotlar da daldı ve bütün özel güçlerle bunları yok ettik arkadaşlar. Ee, şu an büyük ihtimalle iki dakika, bir iki dakika içerisinde bitiririm bunu. Gördüğünüz gibi bunlarda elektrik işareti var. Tüm tarıtları devre dışı bıraktın diyor. Şimdi o kaleyi yok edebiliriz diyecek herhalde. Şimdi gidin ve komuta merkezini yok edin. Evet arkadaşlar, kare aracıyla buradakileri seçiyoruz. Hepsini seçtik şu anda. Ve arkadaşlar dalıyoruz, hadi bismillah. Bütün bütün orduyla dalıyoruz şu anda. Yani o robot dışındaki tüm orduyla dalıyoruz arkadaşlar. Şuradaki orduya bakalım. Yok abicim, senin patlamaman lazım. Kamyoncu. Kamyoncuk. Kamyon oraya gitsin, diğerleri orada kalsın abi. Evet arkadaşlar, şu an savaşı yapıyoruz.
Arkadaşlar Empire Social Empires'ta da e, açılımları yapacağız arkadaşlar. Kutu açılımı herhalde onun adı. Bilmiyorum. Şey, Social Empires kutusu. Ne? Paket diyelim. Şu sömürge tanklarını da çekelim arkadaşlar. Şuraya doğru. Dalsınlar arkadaşlar bizimkiler. İçeridekileri zaten hepsini halledebiliriz. Böyle büyük bir orduyla. iki dakikada ölürler herhalde. Şimdi bakın arkadaşlar, birkaç tane roketle onu yok ettiler. Şimdi o, o kadar roketle de gördüğünüz gibi onu iki dakikada yıkacaklar. Dediğim gibi oldu. Yani bir uçağa iki tane iki tane üç tane orkun canı e, orkun ork yani arkadaşlar, orkun değil yani. Ork orkun canı e, şunun canıyla aynı yani üç tane dört tane. Şimdi onları öldür öldürmeyin abi. Öldürmeyin. Gel gel. Gelin abi. Hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Bismillah. Ork, ork karargahına dalıyoruz arkadaşlar. Dalın arkadaşlar. Dalıyoruz, dalıyoruz hadi. Dalıyoruz. Uçaklarımızın yarısını kaybettik galiba. Oraya dalıyorlar çünkü. Evet arkadaşlar, şu an dalıyoruz. Kılıç ustaları uçağa dalamıyor. O yüzden şanslıyız. F on yediler bütün hepsi dalıyor şu anda. Yani elimizdeki bütün uçak birimleri şu anda dalıyor karargaha. Karargahın da dana, canı biraz azmış. Yani bir uçağın canı kadar. Şimdi her bir atışta neredeyse bir tanesi yok oluyor. Yani yarısı yok oluyor canının her atışta. Şimdi ölecek, bitecek. Öldü bitti kilo oldu. Öldü bitti kilo oldu. Aynen. Şu an yok ettik arkadaşlar karargahı. Orada bir tane varil kaldı. Tebrikler komutan, başardınız. Biriminiz kay kay kaybetti diye bakalım. Ne kadar kaybedilmiş? Hiçbiri kaybedilmedi arkadaşlar. Ee, küçük liman görevlerinden bir tanesi, sonuncusunu bitirdik. Arkadaşlar böylece. Hileyi paylaşacağım arkadaşlar sonra. Gördüğünüz gibi bunlar yeniden geldi. Şöyle şuradaki bunlar geldi. Evet arkadaşlar, yani şuradakiler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonu gelmiş bulunuyor. Ee, hepinize e, güzel oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.